Sıradaki sunumumuz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi yarışması. Burak Pelenk e, sunumu yapacak.
Ee, merhabalar. Ben de Balıkesir Belediyesi, işte Büyükşehir Belediyesi'nin binasını anlatacağım. Diğer sunumları izleyince bizimkisi bayağı özet olmuş aslında, onu fark ettim. Ee, iyi olmuş bir anlamda da. Ee, bir dakika. Heh. Bir şey anlatmak istedik biraz daha çok. Hani iki farklı ofisin beraber çalışmasının sonucu oldu bu. Ve hani o iki bin on altı senesinde katılanlar veya inceleyenler biliyordur. Şimdi yine bu diğer şeyleri izleyince e, konuşmaları aslında bu alanda çok bir şey olmadığını zaten görüyorduk. İyice fark etmiş oldum yani bomboş bir alan. Hani çok fazla çevresel faktörlerden yararlanamadık. Yani yararlanmaya çalıştık ama hani ne bileyim bir sık kent dokusu, bir mevcut ağaç, hiçbir şey yoktu yani. <laughs> Gördüğünüz gibi. Ş- şurada bir yol var, onda hani belirsiz ne olacağı falan. Ama tabii e, ileriye dönük böyle olumlu şeyler vardı, sinyaller. Biz de hani her şey olumlu olur falan diye düşünüp e, işte buranın böyle bir parkla bütünleşeceği e, durumu var. Bir de tabii mevcut bir şey var. Tabii burası kentin kuzeyinde, kenti gören bir yer. İşte burasının ileride ne, nasıl bir yer olacağı ile ilgili bir öngörü, işte internetten bir yerlerden bulduğumuz projeler vardı. Tokyo olacak aslında. Evet. Peki, evet. İşte mevcut e, bütün verileri kullanmaya çalıştık ve bunun dışında tabii işte belediye projesi yarışmalarına da daha önce katıldık. Aramızda konuştuk. Ne, nasıl olmalıdır işte belediye gibi, işte şeffaf belediye, işte kamusal alanların çokluğu, insanların e, bir arada olması, belediyeyle bütünleşmesi gibi. Bir de tabii şöyle bir şey vardı burada. Burası kentin bayağı tepesinde ve bütün e, kentten hissedilen bir yer. E, ve yoğun bir programı da olan bir e, yapıydı. Hani bittiği zaman böyle şehrin üstünde kocaman korkutucu bir kale gibi falan da gözükmesin istedik açıkçası. Bunlar genel ilk konuşmalardı. Sonra işte eskizlere gittik. Burada aynı şeyden de bahsedeceğim. Böyle artık biz böyle dokuzuncu onuncu projeyi yapınca hani ofislerimiz yakında olmasına rağmen böyle WhatsApp'tan işte şey atıp işte böyle mi olsa, yok şöyle olsun, işte böyle şöyle olsun falan gibi böyle eskizler gidip geliyordu. Ee, yani genel yaklaşım olarak işte arkasının Tokyo ol-, olacağı gerçeğini düşünerek hani oraya bir sırtımızı verelim. Zaten şehir var, işte yukarıdayız, manzaramız da var. Oraya doğru şey yapalım, dönelim ve bu işi yaparken de böyle çok korkutucu da olmasın. E, yoğun bir doku evet ama hani yoğunluğu biz arkaya atalım. Ön tarafta biraz daha e, şey küçük kütleleri nasıl başarabiliriz falan gibi işte böyle bir eskizler yaptık plan şeyinde ve korkutucu olan bir şey de Aslında çok geniş gözükmesine, boş gözükmesine rağmen alanın çok da yoğunluktan dolayı farklı e, parçalanma veya farklı geometriler çok vermiyordu. Yani ister istemez böyle uzun bir yapı yapma gereği doğdu gibi geldi bize. Hani bunu nasıl içerisinde organize ederiz? En çok onunla uğraştık zaten. Ee, işte iki boyutlu eskizler üçüncü boyuta çıkınca işte SketchUp'ta böyle aşağıdan yukarıdan bakınca hoş gözüken şeyler çıktı ama hani maketi yapınca böyle sistemkar bir el hareketi. <laughs> Yani olmuyor bu falan gibi bir durum oluştu böyle, yani ne yapsak olmuyor gibi, yani devasa böyle garip bir kütle çıktı. Bunu nasıl yapacağız falan derken şey oldu. E, ya hani yapmasak mı falan olduk böyle, hani böyle WhatsApp'larda şeyde de oldu. Hani bakıyoruz biz de tabii işte üstadlar nasıl yapmış, böyle büyük kütleler nasıl uğraşmış falan, böyle bir şey yapıyoruz falan. İşte bir de yaz dönemi tatil falan da girdi araya. Neyse en sonunda şöyle bir duruma geldik. Ya tamam, hani uzun bir şey çıkacak burada. Böyle büyük de bir yoğunluk var. Ee, aynı işte başta konuştuğumuz şeyleri yapalım. Ha bir de tabii şu arkada da böyle bir karakteristik bir yol vardı. Ya karakteristik derken hani nasıl o çıkmış onu da bilemiyoruz aslında. Bu ilk sunumda da vardı. Yani isteseniz yapılmayacak deniyordu yani, farklı aslında bomboş bir alan böyle şeyli, e, körlü böyle diagonal denilecek bir şey yol. Hani belki bu yol bize bir şey katabilir, binaya bir karakter katabilir falan diye düşünüp hani kütlemizi bu şekilde oluşturduk. Sonra bu ilk işte parkla bütünleşme ve uzun yapıyı organize etme adına da önden boşluklar açıp içeride bir koridor yapıp bu uzun yapının bu koridor boyunca organize olmasını sağlamaya çalıştık. Bir de tabii yoğun bir belediye fonksiyonu ve o büyük fonksiyonun altında ezilebilecek bir kamusal fonksiyonlar, işte konferans salonu, kreş gibi durumlar vardı. Onları da hani parçalarsak böyle e, küçük ve komik kaçacağını düşündüğümüz için biz büyük bütün kütle içerisinde düşünüp içeride bunları böldük. İşte bu anlattığım şeyler aslında zemin kat planında birazcık kendini buldu diye düşünüyoruz. İşte parkın böyle tabii ki işte buralar kapalı, klimatize alanlar ama böyle bir şekilde yeşilin içerilere doğru gerek avlularla gerek içer yırtıklarla yarı kapalı. Ee, yani parkla bütünleşmesini sağladık bu zemin e, yapının. Bu içeride kullanılacak büyük yoğunluklu bir e, iç sokak gibi bir alan oluştu. Bu, bu tarafta bahsettiğim e, kamusal alanlar, kütüphane, e, konferans salonu, küçük bir kafe, çok amaçlı salon gibi.
Bu yoğunluğu dağıtırken de tabii üçüncü boyutta üst katlara geldiğimizde de tabii yoğunluğu arkaya atınca işte doğal ışık alma, sonra bu yaratacağımız avlunun e, yaşanabilir daha ferah bir alan olması açısından da böyle bir kesit öngördük. İşte mümkün olduğunca ön tarafa daha küçük kütleler ve teraslarla hani kentle en azından bir görsel ilişki kurulsun istedik. Yani yapı cephe şey olarak da güney cephesinin işte mümkün olduğunca güneş koruyucuları aldık. Arka tarafın çok güzel olmayacağını düşünerek hani çok fazla oraya açmadık. Sadece çalışma alanları için yeterli doğal ışık olsun. Yani karakterli bir arka duvar oluşturduk aslında. Bu da şöyle bir şeye dönüştü. Üst katlar. Ön taraftaki işte küçük kütleler köprülerle bu koridor boyunca birbirine bağlanıyor. Ee, işte aradaki bu avlularla ışık alıyor, doğal hava alması sağlanıyor. Ve işte o boş alana e, tabii ne zaman ilk bunlar TOKİ mi yapılacak, bizim bina mı yapılacak bilmiyoruz ama böyle bir e, karakterli bir şey kattığımızı düşünüyorum. Bu kadar.